Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Ya Joachim Löw ya Belözoğlu. En çok merak edilen konu teknik direktör konusunda verilecek karar. Ali Koç'un hayali Löw'ün takımın başına getirilmesi. Alman teknik adamla anlaşma sağlanamazsa Emre Belözoğlu'yla yola devam edilmesi bekleniyor. Bu arada Fenerbahçe'de karar haftası Sarı Lacivertlilerde olan genel, genel kurul beş altı Haziran'da düzenlenecek. Tüm gözler Ali Koç'ta. Başkan adaylık konusundaki kararını Kayserispor maçından sonra verecek. Transferde iki bomba birden Giroud ve Visca. Ali Koç başkanlığa devam ederse transfer dönemine iki bombayla başlamak istiyor. Sözleşmesi sona erecek olan Giroud ile ilk temas kuruldu. Edin Visca içinse prensip anlaşmasının sağlandığı öğrenildi. Önce biz kazanalım. Fenerbahçe Kayseri'de aynı hatayı yapmayacak. Şampiyonluk ve ikincilik şansı süren Sarı Lacivertliler yarın sadece kendi maçını kazanmaya odaklanacak. Rakipler de kaybederse çifte bayram olacak. Her şeyin belli olacağı maç. Sarı lacivertlilerde birçok taşın yerinden oynaması bekleniyor. Fenerbahçe'nin yarın oynanacak karşılaşmanın sonucuna göre Başkan Ali Koç'un genel kurulda yeniden aday olup olmayacağı konusu netleşecek. Ayrıca eleştiri oklarının hedefindeki teknik patron Emre Belözoğlu'nun da kalıp kalmayacağını açıklaması bekleniyor. Haziran ayı dert ayı, Süper Lig'de zirve fırsatını elinin tersiyle iten Fenerbahçe'yi yorucu ve stresli bir süreç bekliyor. Kayserispor deplasmanı ile iki bin yirmi yirmi bir sezonu noktalayacak Sarı Lacivertliler yoğun bir döneme adım atacak. Şu anda resmi bir adayın bile olmadığı başkanlık seçimi, transfer ve kadro mesaisi, sözleşmesi bitecek Emre Belözoğlu'nun geleceği ve basketbol başta olmak üzere diğer şubelerdeki çalışmalar Haziran ayında netlik kazanacak. Vedat için ilk sıcak temas, eski golcüsünü kadrosuna katmayı hedefleyen Fenerbahçe Lazio ile masaya oturdu. İtalyanlar geçtiğimiz sezon Sarı lacivertli takımdan on yedi buçuk milyon avro artı bonuslar karşılığında transfer ettiği Kosovalı futbolcuyu iki yıllığına kiralamaya sıcak bakıyor. Fenerbahçe'de sezon sonunda yedi isimle yollar ayrılacak. Fenerbahçe'de büyük temizlik. Sivas maçı sonrası yönetim kararı verdi. Fenerbahçe yönetimi transferden önce gönderilecek oyuncuları masaya yatırdı. Tisserand, Samatta, Perotti, Cisse, Sadık, Lemos ve Novak'la devam edilmeyeceği ifade edilmiş. Takvim gazetesinin spor sayfasında biraz sonra Trabzonspor cephesine de bakacağız. Ama Fenerbahçe iyi bir sezon geçirdiğini söylememiz mümkün. Erol Bulut'la başladı, Emre Belözoğlu'yla yola devam ediyor. Ancak kendi evinde kaybettiği yedi karşılaşma belki de sezon sonunda Sarı Lacivertleri şampiyonluktan etmiş olacak.
Fenerbahçe'de Emre Belözoğlu'ndan istifa kararı. Evinde Sivas'a iki bir yenilerek çok büyük bir fırsatı kaçıran Fenerbahçe yeniden kaos ortamına girdi. Eleştiri oklarının hedefi haline gelen teknik direktör Emre Belözoğlu ile ilgili flash bir iddia kulislerde dolaşıyor. İddialara göre genç hoca Kayserispor maçı sonrası istifa edecek.
Daha önce yaptığı açıklamalarda başarısızlıkta tüm sorumluluğu üzerime alırım diyen Emre Belözoğlu'nun Kayserispor maçının skoru ne olursa olsun görevi bırakacağı belirtiliyor. Yapılacak istifa açıklamasının ardından gözler Başkan Ali Koç'a çevrilecek. Haziran ayındaki seçime hazırlanan Ali Koç'un Belözoğlu ile ilgili kesin bir karar vermediği öğrenildi. Eğer Belözoğlu ile devam kararı alınırsa istifa kabul edilmeyecek. Ancak takvimde yer alan habere göre Ali Koç veda kararı verirse genç hocaya teşekkür edilecek ve yabancı teknik adam arayışı başlayacak. Olivier Giroud transferinde yarış kızıştı. Fenerbahçe'ye transferde üç rakip çıktı. Fenerbahçe'nin yeni sezon için bir numaralı golcü adayı olan Olivier Giroud için transfer yarışı giderek kızışıyor. Fransız forvete Sarı lacivertlerin ve Lens'in ardından Inter ile Lazio'nun da talip olduğu bildirildi. Tecrübeli ismin İtalya'ya öncelikle düşündüğü belirtilse de Fenerbahçe'nin bu transfer için çok istekli olduğu ve hatırı sayılır bir teklif sunmaya hazırlandığı ifade edildi. otuz dört yaşındaki Yıldız sözleşmesinin biteceği Chelsea'de bu sezon on bir gol attı. Fenerbahçe'de çifte bayram planı. Beşiktaş'ın mağlup olduğu haftada Sivasspor'a yenilerek finişe lider girme fırsatını kullanamayan Kanarya ligi üç puanla noktalamak istiyor. Avantajı rakiplerine kaptırsa da şampiyonluk ve ikincilik şansı devam eden Sarı Lacivertler Sivas maçındaki hataya düşmeyerek bu kez öncelikle kendi maçını kazanmaya odaklanacak. Teknik heyet oyunculardan son düdük çalıncaya kadar mücadeleyi bırakmamalarını isterken sürprizlerle dolu bir lig yaşıyoruz. Son hafta şans bize de gülebilir. Ancak biz kendi maçımızı kazanmadıktan sonra rakiplerin ne yaptığının bir önemi yok. Biz kazanalım, sonra ne olacağını görelim sözleriyle motive ediyor. Hedef ligi galibiyetle bitirip şampiyonluk olması bile en azından Şampiyonlar Ligi biletini almak. Gökhan Gönül'ün sarı kart cezalısı olması, İrfan Can'ın da sakatlanması nedeniyle ilk on bir değişecek. Kayseri'de sağ bekte büyük olasılıkla yine Ozan Tufan oynayacak. Orta sahaya ise Mert Hakan ile Gustavo'dan birisi monte edilecek. Serdar Aziz'in de stoperde Tisserand'dan formasını geri alması bekleniyor. Fenerbahçe'de gözler Ali Koç'ta. Fenerbahçeli birkaç zengin iş adamına teklif götürdüğü konuşulan Koç'un şampiyonluk hasretini bitirmek için gelecek sezon futbol ve basketbol takımını daha da güçlendirmesi bekleniyor. Muhalefet ise Ali Koç'un kararına göre hareket edecek. Sivasspor yenilgisinin ardından sessizliğe bürünen Fenerbahçe'de yönetim ligin sona ermesini bekliyor. Yüksek olasılıkla bu sezonu da kupasız kapatacak olan Sarı Lacivertli ekipte birçok oyuncu ile yollar ayrılacak. Teknik sorumlu Emre Belözoğlu'ndan rapor isteyecek olan yönetim ardından düğmeye basacak. Başta Lemos, Perotti, Samatta olmak üzere en az yedi sekiz ismin gönderilmesine kesin gözüyle bakılıyor. Fenerbahçe'de seçim tarihi belli oldu. Kulüpten yapılan açıklamada olağan seçimli genel kurulun yirmi dokuz otuz Mayıs'ta çoğunluk sağlanmaması halinde ise beş altı Haziran'da yapılacağı bildirildi. Fenerbahçe'de yeniden Joachim Löw sesleri. Önümüzdeki sezonun kadro yapılanmasına başlayan Fenerbahçe'de bir yandan teknik direktör konusu gündemin önemli maddeleri arasında yer alıyor.
Takımı toparlaması ve aldığı başarılı sonuçlar sonrası oluşan Emre Belözoğlu ile yola devam edilme görüşü Sivasspor yenilgisiyle bir miktar zayıfladı. Şampiyonluk yolunda kritik Yeni Malatyaspor, Alanyaspor ve Sivasspor maçlarında yaşanan kayıplar genç çalıştırıcının teknik direktör olarak geleceğini sorgulanmasına yol açtı. Yönetim takımı tecrübeli ve güçlü bir hocaya teslim etme fikrini yeniden gündeme aldı. Listenin başında ise daha önce ön görüşme yapılan Joachim Löw yer alıyor. Avrupa Şampiyonası sonrası milli takımı bırakacak olan Löw'ün hoca Emre'nin yardımcısı olması da gündemde. Genk'ten resmi Mbwana Samatta açıklaması. Fenerbahçe'de performansıyla hayal kırıklığı yaratan Mbwana Samatta'nın sezon sonunda takımdan ayrılacağı gündeme geldi. Genk'in transfer listesinde olduğu bilinen Tanzanyalı hücum oyuncusu hakkında yeni gelişmeler yaşanıyor. Kısa bir süre önce Mbwana Samatta listemizde diyen Genk Futbol Direktörü Dimitri De Conde bir açıklama daha yaptı. Belçika basınında konuşan Dimitri De Conde, Samatta transfer listemizde ancak Fenerbahçe altı milyon euroluk zorunlu satın alma opsiyonunu kullanacak. Bu işleri karmaşık hale getiriyor dedi. Genk'in alışık olmadığı bir transfer yapamayacaklarını belirten Conde, Samatta yirmi sekiz yaşında ve yüksek bonservisi maaş talebi var. Yüksek rakamlar ödeyemeyiz. Fakat başka türlü bir anlaşma olursa geri dönebileceğini inkar edemem diyerek transfere açık kapı bıraktı. Avrupa futbolundaki ilk çıkışını iki bin on altıda Genk'e transfer olarak yapan Mbwana Samatta, Belçika kulübünde yüz doksan bir maçta yetmiş altı gol yirmi asistle oynamıştı. Bu performansının karşılığı olarak ise iki bin yirmide Aston Villa'ya on buçuk milyon euroya transfer olan Samatta, sezon başında Fenerbahçe'ye satın alma zorunluluğu olacak şekilde kiralanmıştı. Fenerbahçe'de bu sezon yirmi altı Süper Lig maçına çıkan Mbwana Samatta beş kez fileleri havalandırdı.